Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar PKXD'deki dansların arkadaşlar hepsi neredeyse bedava. 250 veya 500 liralar ve çok ucuzlar. Şimdi arkadaşlar hemen gidip almak istiyorum. Hemen şöyle geldik arkadaşlar. Ve şunların fiyatına bir bakın. Arkadaşlar normalde 30 elmas olan şey oha 0 lira ama satın alınmıyor. Acaba bug mı oldu? Bunlar alınıyor. Yuh ya arkadaşlar. O kadar ucuzlar ki. Mesela ben bunları almak istemiyorum. O yüzden almayacağım. Ben bunu çok almak istiyorum. Hemen alalım. Ve <gasps> aldık arkadaşlar. O kadar güzeller ki. Sonra başka ne alalım? Ben bu aslında şu mısır şeyini işte bunu çok istiyorum ama alınmıyor. Bunu istemiyorum. Bu bence gereksiz. <laughs> Maya'nın şeyi. Şunların ikisini alacağım bir kere. Bunu bilemedim. Bunu aslında arkadaşlar biliyorsunuz ki geçiş şeyi falan yapıyorlar ama. İlk başta hemen hepsini deniyorum zaten. Şöyle. Bakalım bu. Bunu da alıyorum. <laughs> Aldım bile zaten demeden. Tamam. Başka alacağım mı? Ya bu oturma bende var ama alayım mı ya? Bunu almayacağım çünkü gereksiz pahalı. Buna da gerek yok. Buna da hiç ama hiç gerek yok. Buna da gerek yok arkadaşlar. Buna da gerek yok. Bunu alacağım ya. Bir almak istiyorum ama ay bunu mu alsam acaba? Arkadaşlar ben o Volt olanı almıştım. Ama Flame olanı alsam mı bilemedim. Arkadaşlar. Şunu almak istiyorum arkadaşlar. <gasps> Aldık. Ve arkadaşlar şimdi bunu da alıyorum. Bence bu da çok güzel çünkü. Evet bakalım. Ay, bu arada birazcık parama kıyacağım. Şeyin sonunda göreceksiniz ne kadar çok para harcadığımı. Bana hep diyorsunuz ama bilmiyorum yani. Ben yani bilmiyorum, para harcamaya kıyamıyorum. Bakın şimdi şöyle bir şey var. Bazı danslar gerçekten kötü elmasına ve parasına göre ama buna bakın yani. Niye alayım ben bunu? Neyse. Ay ne alacağım bilemedim arkadaşlar. Gerçekten ne alacağım bilmiyorum. Yani hiçbir fikrim yok. Bunu çok almak istiyorum da yani. Buna gerek yok. Buna da gerek yok. Buna hiç ama hiç gerek yok ama alsam mı acaba? Bunları alsam mı ya? Bilemedim. Bilmiyorum. Bence paramı daha değerli şeyler harcamalıyım. O yüzden bilemedim. Bunu da alalım tabii ki de. Hemen. Başka ne alalım?
Bilemiyorum arkadaşlar. Ne alacağız? Ama hemen deneyelim şunları. Ben bu dansı o kadar istiyordum ki arkadaşlar. <laughs> Şunlara bakın. Bu zaten sizin kapak fotoğrafı yapmak için sizin için. Ve bu şekilde bir dans gelmiş arkadaşlar. O kadar güzel ki. Bir de ben bu dansı çok istiyordum. Artık hani bu dans herkeste var ama bende yok arkadaşlar. Ne alaka? Ha bir de önceden aldığım dediğim buydu. <laughs> Volt'un çok tatlı oldu. Hemen birkaç tane daha almak istiyorum arkadaşlar. Bakalım bakalım ne alalım. Ha, bunu da sizin için alacağım ya. Alsam mı? Alayım mı sizce? Alayım mı? Bunu almayacağım. Bunu zaten bir kere almayacağım. Bunu da almayacağım. Bence gerek yok yani. Ne işin var yani senin bunu? Ama bunu galiba alacağım arkadaşlar. Ya bu nasıl 0 lira olup alamıyoruz ya? Çok istiyorum. 10 kere falan bastım zaten. Yam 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 yam. Bakalım bakalım. Arkadaşlar ya. Of. Ne alacağız? Arkadaşlar. Evet bakın. Bunu istiyorum. Bakalım. Bu 22 elması bu değmez. Onun yerine yani daha güzel şeyler alınabilir. Ay bilemedim. Arkadaşlar Creators aktif. Şaka mı? Arkadaşlar ya. Üf, bilemedim. Şimdi arkadaşlar ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Ben biraz daha dans almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü ne bileyim <laughs> alacağım yani. Aslında bende var ama yatma mı alsam? Sizce gerek var mı ya? Bilemedim. Bunu size selamlamak için alacağım. Dedim alsam mı alsam mı falan ama diye alacağım yani. Param mı kalmadı? Yo var param aslında. Niye böyle yaptı? Bir yandan hem video çekiyor hem şey yapıyor ya, kastı. Allah. Yandık. Kasmaman lazım şu an. Allah kahretmesin. Arkadaşlar ben PKX'ye girip tekrardan çıkacağım. Evet arkadaşlar tekrardan PKX'ye girdik. Çünkü böyle saçma bir olay oldu. Yani almadı falan olduk. Böyle saçmaydı yani. Bakalım biraz daha alalım. Tüm yani artık dansları <laughs> bitireceğim. Tüm dansları alacağım dedim videonun başında ama gelmiyorum.
Bakın sadece elmaslılar kaldı. Bunu almamışım ama almaya gerek var mı sizce bunu ya? Bilemedim. Bakın bunu alacağım ama 0 lira vermiyor. <laughs> Başka istediğim bir şey var mı diye bakacağım. Çok aklımda kalan her şeyi alacağım çünkü çok ucuzlar. Bakıyoruz şu an. Ya bunu alsam mı ya? Bunu bilemedim. Gereksiz de olabilir ama bakalım. Hemen tüm danslara bakacağım arkadaşlar. Buna gerek yok. Buna bakayım, buna da gerek yok. Buna bakalım. Bu biraz aklımda kaldı. Ama sizce bunu mu alayım yoksa onu mu alayım bilemedim. Ay hiç fikrim yok. Aa, arkadaşlar bilemedim. İkisini de mi alsak? İkisini de alalım ya. Uf, ne olacak? Ay, ay, al ya. Uf. Alıyorum lan. Aldım. İkisini de alacağım. Bir cesaret geldi de. O muydu? Evet lan. Hadi bakayım aldım. Bir kere harcıyorum ya. Bir kere ya. Hani ne olabilir en fazla? Arkadaşım yanıma gelmiş. Allah kahretmeyi. Allah kahretmeyi. Saklamam lazım çünkü şu an video çekiyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar burada tüm dansları deniyoruz. Hazır mıyız? Bu ne? O kadar bu sizi selamlamak için aldım bunu. Yani bu sizin için aldım. <gasps> Bunu çok istiyordum. Sonunda aldım arkadaşlar. Şöyle hemen bunu gerçekten bu arada çok istiyorum. Bu artık hani tüm YouTuber'larda var ve bende yok. <laughs> Çok saçma bir şey. Ve yani alıyoruz. Aldık. Alıyoruz diyorum, aldık yani, kafam o kadar gidik ki şu an. Benim biraz elmas almam lazım. Sonra başka. Özgüç TV gibi oldu. O kadar mutluyum ki. Oha. Ha, hangisi buydu? Bu da Flame'in. Bence bu arada bu da güzel. Değil mi? Bunu ben beğendim yani bunu. Bu da okey. Arkadaşlar bayağı bir dans aldık yani. Bir de bu da vardı. Benimki birinci güne taşındı ya, öyle yaptım. Ve bunlar da var. Bunlar var. Şimdi ne aldıklarımıza hemen birlikte bakalım arkadaşlar. Ne aldık? Bunu aldık. Bu vardı. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu sizin için aldım. Sonra ne aldık? Bunu aldık. <laughs> Bu benim çok hoşuma gitti. <laughs> Çok tatlı bir dans. Sonra bu Flame'inkini aldık. Waltz Flame aldık. Şeyin yok ama ya. Yeşilin ismi neydi onu unuttum. Onun dansı olmadığı için onu alamadım. Yoksa onu da alırdım. Ben bu dansı çok istiyordum zaten.
Da var. Hani o 45 elmaslık. O indirime girsin, onu da alacağım. Ben çok istiyorum. Ben istediğim her şeyi aldım. Aa, bu da zaten. O hani bir istek değildi, bu bir ihtiyaçtı arkadaşlar. O yüzden aldım yani. Artık herkeste var, bende yoktu. Başka göstermediğim yok herhalde. Ama ben videonun arkadaşlar kapanışını buna yapmak istiyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.